Kanalımda kendini Müslüman sanan ya da Müslüman taklidi yapan bir Yezid tohumu piç var. Ranza ve Banza diyor kendisine. Cuma'ya gidenler şimdi sıkı durun. Ben bunlar ruh hastası, kafayı sıyırmış dediğimde inanmıyorsunuz. Cuma'ya gidenler tuvalet eğitimi almıyormuş. Her yer ter ve bok kokuyormuş. Oğlum sen camiyi CHP'nin merkeziyle mi karıştırdın? Yoksa bana mı öyle geliyor? Hı? Orası cami, orası CHP'nin ya da HDP'nin merkez binası değil ki ter ve bok koksun. İnsan kılığında iki ayaklı boklar dolaşsın ortada. Hı? Sen bence burada oldukça fazla karıştırıyorsun. Bir ikincisi, tuvalet eğitimi ne lan? Ha? Hangi ruh hastası tuvalet <laughs> eğitimi diye bir şey söyler? Yani tamam. Charlie bak aşağıda. Charlie. Bak oğlum şuraya. Bak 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 bak. Gördünüz mü? Bu köpek. Buna tuvalet eğitimini verebilirsin. Ha? Yetişkin insana sen ne tuvalet eğitimi veriyorsun? Beynini siktiğimin gerizekalısı. Ha? Sonra da kötü söz söyledim mi? Küfür ediyor, hakaret ediyor. Siz var ya, benim tanıdığım en aşağılık yaşam formlarısınız. En aşağılık. Hani şu bazen Charlie hasta olduğunda pisliğinin içinde kurt murt var ya, onlardan bile aşağılıksınız benim gözümde. Yetti mi? Yoksa daha fazla söyleyeyim mi? Ama bu seferlik bu kadarı yetsin size. Tamam? Hadi bakalım görüşürüz. Sevgilerimle. <laughs>